Arkadaşlar bugün sizle arkadaşımla beraber parkur oynayacağız. S L M. S L M. Video kanka. Lan niye gidiyor? Tamam selam anladık. Abone ol yazsaydın keşke ya. Gel. Durmadan geçiyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşıma gidiyorum. Kazanan dondurma gelecek sana. Çünkü kaybetmiş. Ba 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 benim taktiği kullanıyor. Allah Allah, bura değil kesinlikle. Aşama. Aa, oraymış be. Oha, adam nasıl tekte bildi lan? Lü. Lin. Adam nasıl öldü lan orada? Ulan ben orada nasıl ölmeyeyim mesela? Gidiyor değil mi lan o? Arkadaşlar yarış adı üstüne. Arkadaşlar şu anda ben Yaşar'ı öne geçtim. Yani abimin. Ana kaybettim, önüme geçti. Ana geçememiş. Kaşar. Abi. Abim. Abi işte. Öp. Dülü öp. Gulu gulu. Şu kızı geçemezsem abonem olmayacak. Hadi bakayım o kızı geçeceğim illa. Geçtim. Abone olacaksınız değil mi? Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Lütfen abone olun da like atın. Bir de hop. Bir de arkadaşlarınıza söyleyin. Lütfen. Aile, anne, baba, kardeş. Bütün ailenize söyleyin ki abonem olsun, abonem. Kulüp, kulüp, kulüp. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz. Arkadaşım ac- acaba nerede ya?
Allah. Lin. Oğlum ne oldu lan? Oğlum beni niye bu yeniden başlattı? Ya oğlum geçti çocuk çoktan. Ya ne oluyor, ne Robux'u ya? Oğlum ben öz- özürlü müyüm ki acaba? Benim kankamı anlatamam ki. Poposunda kurt var sanırım yerinde duramıyor ki. Özürlü hareketler yapar yufa yürekli. Arkadaşlar şimdi ikinci kez şeyden çıkıyoruz. Kaybettiğime yüzde bir milyon inanıyorum. Az bir dakika. Aha gördünüz mü? Biraz önce oradaydı. Aha gör, gördünüz mü? Şurada biri var. Sanırım o. Sanırım Allah. Oğlum ben düz yolda yürüyemiyorum. Sanırım. Oğlum ben şuradan nasıl düştüm? Oğlum ya. Azdır şu çocuk çıkmış mı? Oğlum çocuk çıkmış ya. Arkadaşlar arkadaşım gitti ama ben oyunu devam edeceğim. Sanırım arkadaşım oyundan atıldı. Ne oyun oyun atmıştı. Abicim ne oluyor la buraya? İlerleme kırk iki, aşama otuz demişim. Oğlum aşama otuzdaysam ben daha yüzde ellisini geçemediysem otuz birdeyim zaten. E, o zaman yani şimdi ben daha çok mu var lan? Oğlum öyle bir şey varsa oğlum bence beyaz. Yes.
Allah'ım. Ya Rabbim. elli bir demiştik. otuz altıda elli bire geçtik. Çok iyi. Aç ulan elli iki. Ana. Ben de ben gir, geriye mi gidiyorum gittikçe diyorum. bir, iki, üç. Bir arkadaş işte hatta ama yanlışlıkla sanırım. Hop. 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 Hüp. Gulu gulu meme gulu. Arkadaşlar sanırım bir video yetmeyecek Allah. Buna abimin al parkura bakıyordum. Lan. Oğlum bu şey manyadım yoksa ben mi manyadım? Ana illa onu almam mı gerekiyormuş? Harbi. Şimdi elli ikiden elli dörte geçmiş oldum. Yo.
Gaz kokusu var, fark ettin mi?
Abicim bu geçmiyor ki oğlum. elli dört evdeyim. elli beş mi oldu? elli ikiden elli dörte nasıl geçti onu merak ediyorum ben. Yani. Hop hop. Gulu gucu meme. Culup koyup. Ve elli sekizdeyim. Sü. Oğlum aşama kırk birdeyim. Acaba ne, ne kadar var la bunda? elli dokuz. Oğlum ben buralara geç.
Aa, az kalsın patlayacaktım.
Ben zaten altmıştaydım oğlum ya. Ama bak altmıştım, altmış bire geçtim. Evet arkadaşlar gidiyoruz böyle.
Alper, az kalsın patlayacaktım yavrum.
Arkadaşlar gidiyoruz gidiyoruz. altmış dört altmış beşe geçmiş. Oğlum acaba ben mi yanlış sayıyorum?
Oh.
Berkay.
Abicim neden neden şu Heh. Ne oldu burada? Hepsinden bir tanesi birleşik mi? O zaman böyle böyle gideyim de gidilmiyormuş. Sanırım ben gidemedim. Bakın hiç hareketi yok. altmış dokuzda mıyım? kırk dokuz, altmış dokuz. Ulan otuz tane daha var sanırım. elli bir. Oha oğlum biz ne kadardır ne kadar oynadık lan. Bir dakika arkadaşlar. Oğlum insana uzun sürmez. Şöyle tam ortadan gideyim. Mis gibi ondaki a Oğlum otomatik zıplıyor sandım ya. Abi dur. Abicim ya. Adana merkez kap patlıyor merkez. Adana merkez patlıyor merkez. Bu ne lan? Ben oraya niye zıplayayım? seksendeyiz şimdi. Evet. Evet arkadaşlar ikişer gidiyoruz sanırım. Baba. Anam. Kafam gitti lan. Aha buldum. Rengarenk gözümü aldı bu da. Hüp. Bulu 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 bulu. Bul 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 bul. Au. Kaybettim ben. Neden acaba? Niye ölüyorum ben? Niye niye? Arkadaşlar şimdi seksen altıdayız. Sanırım bura yüzü geçecek. Çünkü bakın. Asma altmış birdeyim. seksen altıdayım. seksen altı. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın hastaya gelmez. Hadi hastaya gelmez. bir, iki, üç. Oha doksan üçteyiz lan. doksan üç ilerle. doksan dörtte ooo yüzü geçecek ona. Yüzde yüz. Yo. Aha bitiyor lan. altmış sekiz, doksan altıdayız. doksan altı oldu.
doksan altı. Evet arkadaşlar, son bölümlere geçiyoruz. doksan yedi. Hadi arkadaşlar doksan sekiz olamı. Hadi doksan sekiz olamadık. doksan başlayacağım ama böyle işe de ya. doksan yedi. doksan dokuz mu? Ana aşama yetmişmiş lan. Oyun bitti. O bir bitti su. Evet arkadaşlar. Maşallah. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.